bin dokuz yüz doksanların sonlarıydı, o dönemler köyde yaşıyorduk. Günlerden bir gün, köyümüzün sakinlerinden Halime adında genç bir kadın annemi ziyarete geldi. Halime, otuz yaşlarında neşeli ve hayat dolu biriydi. Ancak evlilik konusunda şansı bir türlü yaver gitmiyordu. Anneme, "Abla, benim kısmetim bir türlü açılmıyor," diye dert yandı. Bir arkadaşım dedi ki, dağ köyünde çok iyi bir hoca varmış, kısmetini açarmış, diyerek devam etti ve ekledi. Oraya birlikte gidelim, ne dersin? Annem, Halime'nin bu ısrarlı teklifine gülümseyerek yanıt verdi ve ikisi bu umut yolculuğuna çıkmaya karar verdiler. Bir süre geçtikten sonra Halime ve annem kısmetini açması için Fatma adındaki hocanın evine doğru yola çıktılar. Köye vardıklarında gördükleri manzara karşısında çok şaşırdılar. Köy neredeyse terk edilmiş gibiydi ve sadece harabe bir ev ayakta kalmıştı. İçlerinden bir umutla yıkık dökük evin kapısını çaldılar. Kapıyı açan yaşlı bir kadın, onların şaşkın bakışlarına gülümseyerek, "Fatma Hoca benim, buyurun içeri," dedi. Annem, Fatma Hoca'nın evine adımını attığı anda içinde bir şaşkınlık dalgası hissetti. Bu hoca bizim geleceğimizi nereden biliyor ki, diye düşündü kendi kendine. Ancak merakı endişesinden ağır bastı ve içeri girdiler. Halime hemen hocanın önünde durdu ve gözlerindeki umutla derdini anlatmaya başladı. Fatma kadın, Halime'nin sözlerini dikkatle dinledikten sonra, "Senin kısmetin bağlanmış, onu açmak için bazı işlemler yapmam gerekecek," dedi. "Fakat bu gece burada kalman ve korkmaman gerek," diye ekledi. Halime çaresizce bu teklifi kabul etti. Karanlık çöktükten sonra Fatma Hoca onları yan odaya götürdü. O da beklenmedik bir manzara ile onları karşıladı. Ortada kapağı açık bir tabut duruyordu. Fatma Hoca, Halime'nin yüzündeki korkuyu görünce, "Korkma, içi boş," dedi. "Kısmetini açabilmem için bu tabuta girmen ve bir gece burada kalmalısın." Halime, korku ve tereddüt içindeydi. Ancak evlenme arzusu korkusundan daha ağır bastı ve sonunda tabuta girmeye karar verdi. Fatma kadın, gizemli ritüelini başlatmak için önce etrafa hafifçe mumlar yerleştirdi. Ardından bilinmeyen bir dilde, yüksek ve etkileyici bir sesle okumaya başladı. Tıpkı kilisedeki bir ayin sırasında olduğu gibi. Sözleri odanın atmosferini değiştirmeye başlamıştı. Derken sesi giderek yükseldi ve neredeyse bağırmaya başladı. Sanki yer sarsılıyor, tabut sallanıyordu ve birdenbire tabutun kapağı açıldı ve içinden büyük bir yılan kayarak dışarı çıktı. Annem bu korkunç manzara karşısında baygınlık geçirdi. Bir süre sonra annem kendine geldiğinde kendini ve Halime'yi ormanın içinde, gündüz vakti yere serilmiş halde buldu. Halime de gözlerini açtığında anneme benzer tuhaf olayları anlattı. İkisi de yaşadıkları bu tuhaf olayları anlamlandırmaya çalışırken sonradan öğrendiler ki Ziyaret ettikleri bölge aslında cinlerin yaşadığı bir yermiş. Annemle Halime'ye görünenler de bu cinlermiş. Gerçek Fatma Hoca ise köyün biraz daha ötesinde yaşıyormuş. Bu gizemli ve ürkütücü deneyim, onların hafızalarında derin izler bıraktı. Köylerine döndüklerinde bu olayı uzun süre unutamadılar ve etkisinden kurtulamadılar. Bu olay, izleyicimizin isteği üzerine adı verilmeyen bir köyde yaşanmıştır.